Yeter lan. Benim diyorum lan, sen anlamıyor musun lan?
Bundan kelli ailemden uzak duracaksınız.
Gönül Dağı dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Bir insan kaç yaşında olursa olsun önemli olan hatalarının farkına varıp haksızlık yaptığı insanlara karşı o hatalarını tekrarlamayıp kendini samimiyetle affettirmesi olmalı. En büyük erdem budur. Bu dizide de Münir Bey'in Asuman'a yapmış olduğu itiraf dizimize gerçekten çok yakıştı. Her yönüyle diğer dizilere örnek bir sahne olarak ekranların karşısına geldi. Bir daha milletin ilişkisine de evliliğine de burnunu sokmayacaktır. Münir Başkan'ın bu denli kendisini affettirmesi bizlere yakın zamanda Münir Başkan'ın diziden ayrılma ihtimali olabileceğini gözler önüne seriyor. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.